İki kişi arasında gerçekleşen bu üzücü olayın tamamen kişisel olduğu, ne AK Parti ne de C H P ile bir alakasının olmadığı kamuoyu tarafından bilinmesi gereken bir gerçektir. Olay hakkında yapılan açıklamada partimizin adı kullanıldığı için bize de cevap verme hakkı doğmuştur. Olayın oluşumu sırasında orada olmayışımız ve karşılıklı iddiaların ve açıklamaların olması ve bunların yargıya taşınmış olması bizim bu olay hakkında fazlaca bir yorum yapmamızı gereksiz kılmıştır. Ancak yapılan açıklamalarda mağdur olarak gösterilen ve gerçekleşen olayda hiç suçunun olmadığı iddia edilen belediye başkanı hakkında bazı konuları konuşmak, hatırlatmak ve gittikçe kötüye giden toplum psikolojisi hakkında gerekli uyarıları yapma ihtiyacı hissettik. Yine bir başka cenaze töreninde bir belediye meclis üyemize omuz atmış ama sayın belediye meclis üyemizin olayı büyütmemesi üzerine konu kapanmıştır. Silah çekme olayı ise kendisini ulusal medyaya taşıyan en büyük icraatıdır. Size el uzatan, selam verenlerin de durumu ortadadır. Davranışınız da ortadadır. Yani siz size selam vereyim mi, vermeyeyim mi diye insanları tereddüt halinde bırakıyorsunuz. Çünkü bu pozisyonla karşılaşmak istemiyor insanlar. Bizim bulunduğumuz bir ortama kendisi daha sonradan katıldı ise asla bizimle el tokalaşmıyor. Biz onun bulunduğu ortama daha sonra icabet ettiğimizde elimizi uzatıyoruz. Ama beyefendinin bize eli sıkması on saniyesini alıyor. Bakışları da az önceki gösterdiğim fotoğrafta gördüğünüz gibi bir bakışla ancak elini uzatabiliyor. E şimdi siz böyle bir yönetim sergilerseniz, böyle bir belediye başkanı sergilerseniz sizin altınızdakiler her türlü çılgınlığı yaparlar. Hani cemaat ve hoca dedim ya, hoca bilmem ne yaparsa cemaat bilmem ne yapar diye bir tabir vardır. E burada hoca bırakın cemaatin yap, yaptığını yapıyor yani. E, bu konu hakkında e, elbette ki onun da söyleyecek sözleri olmalı, olacaktır diye tahmin ediyorum. Yani en azından e, toplumu bu konu hakkında bilgilendirme e, gereği vardır kendisi açısından da. Sayın Aldan'a savunduğu belediye başkanının korumalarının icraatlarını incelemiş midir acaba diye soruyoruz. Marmaris Sanayi Çarşısı'nda karşılaşmamız üzerine bir konu hakkında kendisiyle sözlü bir şekilde tartışırken arkamda bulunan korumasına gözleri ile işaret ederek bana müdahale etmesini istemiş. Koruma da aldığı işaret üzerine şahsıma karşı fiili olarak müdahale etmeye kalkmış ama orada bulunanlar sayesinde olay büyümemiştir.
Parti içerisinde iyice yalnızlaşan, oda seçimlerinde desteklediği adayların tamamında kaybeden ve kendisine parti içerisinde ciddi bir muhalefetin ortaya çıktığı bir ortamda başkan bu olayı kullanarak, mağduru oynayarak partilileri etrafında toplanma gayreti içerisine düşmüştür. Belediyede çalışan işçiler yoklama yapılacak, gelmeyenlerden yevmiye kesilecek tehditleri ile bir araya toplatılmış ve yürüyüş yaptırılmıştır. Kılıçdaroğlu şöyle konuştu. Şu an itibariyle adaylığı yüzde yüz kesin olan iki aday var. Aydın Belediye Başkanı son derece başarılı. İkincisi ise Tokat Reşadiye adayımız. Yıllardır aday çıkartamadığımız bir yer. Şimdi orada bir arkadaşımız aday olma isteğini net bir biçimde ortaya koydu. Ben de kendisini sonuna kadar destekliyorum. Bu iki yer dışında hiçbir yerde adayımız kesinleşmiş değil. Toplumu gerdiğiniz, kutuplaştırdığınız yeter. Sadece rakip partilerle değil, kendi partiliniz dahi olsa sizin gibi düşünmediğinden dolayı uyguladığınız baskılar, keyfi muameleler yeter. Marmaris bunların hiçbirine layık değildir.
Mete, Marmaris'in belediyesini kazanmak için her şeyi yapacaklarını söyledi.
Belediye başkanıyla bu mümkün değil. İnşallah önümüzdeki yerel seçimlerde Marmaris yaşayanları Marmaris'i kaybettiği on yılını telafi edebilecek, yeni ufuklara götürebilecek, layık olduğu yere çıkartabilecek bir belediye başkanına siyasi parti gözetmeksizin gerçekten bu işi yapabilecek olan, destek alabilecek, herkesi kucaklayabilecek, kini olmayan, nefretle bakmayan bir insanı belediye başkanı olarak seçer. Bu bizim partimizden olur, bizim partimizin haricinde bir başka partiden olur. İnanın önemli değil. Biz tabii ki icraatlarımızı ortaya koyacağız, projelerimizi ortaya koyacağız. Biz Marmaris'in belediyesini kazanmak için her şeyi yapacağız. Halkımıza bunları anlatacağız.